Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mbappe geçemedi. Evet, ben bu maçın spikeriyim. Dakika on sekiz gösteriyor. Hata çıktı. Geçemedi. Memo Memo Saplar YouTube hesabıyla karşı karşıya, çok büyük bir YouTube hesabıdır. Bellingham, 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 Peter Schmeichel. <laughs> Kakaleyte, Kaka verdi pasını Mbappe, Mbappe, Mbappe. At pasını Mbappe, at dediğimde atsam bir kere de Mbappe. At pasını, çok güzel. Evet, Toure çekti sağ top Roberto Carlos'a yolla. Ya ya Toure, lan ne oldu orada? Koulibaly. Vidic. Yaya Toure. Ya bak, pasa bastım da pas vermiyor. Ondan sonra kaptırıyor. Deliriyorum ondan sonra. Roberto Carlos, Gavi. Pasını sıkıyor Rashford. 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 Kakaleyte, Kontona. Baggio alamadı. Baggio aldı şimdi. Baggio mükemmel bir pas Baggio. Baggio. Baggio geçemedi Alisson Becker'i. Ne var yani Ali, benden öğrenirim. Ben satma. Masaplar. Vidic. Kund hadi be Mbappe, biraz daha hızlı oğlum. Arkasına atıyordum. Çok adamsın Vidic, adamsın. Ben kaleciyi çıkartmadım bu arada. Kendi çıktı nasıl olduysa.
Kalbini bağladın. Aynen. Vurdurdum ben de sana. Gitseniz oğlum içeri. Adamlar içeri gitmiyor ya. Nereye vuruyorsun lan? Ton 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 mükemmel pas. Lar. Lan lan lan. Abi gök kuşağına basıyorum, yapmıyor ya. Neyse.